Seni seviyorum, seni seviyorum ben. Seni seviyorum. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni sev seni seviyorum ben. Aha, sen bunu bilmiyorsun diyemem, sen bunu biliyorsun ancak sen benimle sevgili oldun ki bunu söylemek gerekiyor, yoksa işler karışıyor. Sen bunu bilmiyorsun diye milletin milletin ağzı açık kalıyor. Aa, aa, milletin ağzı açık kalıyor. Aç, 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 açık kalıyor, açık kalıyor, açık kalıyor. Açık kalıyor, açık kalıyor, açık kalıyor, açık kalıyor. Aa. Hayallerim sendin, hayallerim sendin, hayallerim sendin ama boş çıktı, boş çıktı sen. İyi niyetli biriydin, ne oldu sana diyemem. Senin için böyleymiş, dışını bilmiyorum ben. Dışını bilmiyorum ben. Ben seni iki senedir tanıyordum, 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 tanıyordum. Sana ne oldu böyle, başka bir çocuğa kaçtın, başkasının kollarındaydın. Ancak ben burada sakin sakin seni düşünüyordum. Yazık bana, yazık bana, yazık bana ya, ben nasıl biriyle sevgili olmaya çalışmışım. Seni anlayamıyorum ben. Ben sadece sesine kandım, düşüne kandım. Sesine kandım, ben asla güzelliğe bakmazdım. Bakamadım da. Aa, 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 aa.